I know gold is not enough.
Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde mirror aynalama komutunu işleyeceğiz. Mirror, diyelim ki bir çizim yaptık arkadaşlar. Bu çizimin aynısının bir kopyası lazım bize. Aynısının simetriğini mirror sayesinde hiç şekli uzun yoldan tekrar çizmektense direkt aynalayıp kopyalayabiliyorsunuz. Komutumuza geçmeden önce şöyle bir şekil çizeyim arkadaşlar. Kabaca bir şekil çizdim. Bunu aynısının simetrini sağ tarafta görmek istiyorum diyelim. Mirror komutuna geliyoruz arkadaşlar. Farenin sol tuşuyla bir kere tıklayıp objemizi seçiyoruz arkadaşlar. Komple seçiyoruz arkadaşlar. Sonra Enter tuşuna basıyoruz. Bize diyor ki ekseninizi belirleyin. Yani hangi taraftan aynalamak istiyorsunuz? Ekseni tam köşesine koyarsanız eğer yukarı doğru kaldırdığınızda yana atacak arkadaşlar. Ve arasında boşluk kalmayacak. Bu da diyor ki ilk parçayı sileyim mi? Silmek istiyorsanız ilk parçayı evet'e basacaksınız. Yes yani. İstemiyorsanız no. Ki zaten dediğimiz gibi bir çizim çizdik. Bir benzeri bize lazım. Bunu neden silelim ki? Bazen silinebiliyor da. Yani no'ya basıp tekrar simetrini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Arada boşluk olmasını istiyorsak geri alayım arkadaşlar. Mirror komutuna geldim. Objemi seçiyorum komple. Enter tuşuna basıp eksenimi belirliyorum arkadaşlar. Diyelim ki arasında 20 birim fark olmasını istiyorum. O zaman faremi hafif sağa çevirip hafif sağa çekip 20'nin yarısı 10. Çünkü arkadaşlar 10 birim birinci şekilden 10 birim ikinci şekilden arasına mesafe koyacak, 20 birim yapacak. Yani bir ayna gibi düşünün. Aynaya nasıl uzaklıkta durursanız aynı şekilde aynadaki simetrinizle yansımanızla o uzaklıkta sizden duracaktır arkadaşlar. 20 birim fark olmasını istiyorum. 10 dedim arkadaşlar. Faremi yukarı doğru kaldırıp arkadaşlar no diyorum. İlk şeklim kalıyor. Şimdi bunu ölçelim. Dediğim gibi mi değil mi? Görün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi mirror komutuna geldim. Diyelim ki bu şekillerin aynısını aşağıda olmasını istiyorum. O zaman objemi seçiyorum arkadaşlar. Komple hepsini seçiyorum. Enter tuşuna basıyorum. Şuraya fareyle geliyorum arkadaşlar. Hafif faremi aşağı çekiyorum. Arasındaki mesafeler, yansımalar 20 birim olsun istiyordum. 10 diyorum arkadaşlar. Enter diyorum.
Yukarı doğru kaldırsam sağ tarafa atacak. Faremi aşağı, sağa doğru ya da sola doğru çeksem aşağı tarafa atacak. Yani eksene dik şimdi arkadaşlar. No diyorum ve aynısını aşağıya atmış bulunmaktayım. Aynı şekilde. Şimdi bir uygulamamız var. Bu uygulamamızı bir çizelim arkadaşlar. Sizler de işlediğim komutları tekrar edip izleyip pratik yapmanızı öneririm. Şimdi uygulamamıza geçelim. Arkadaşlar bunu Mirror'dan şöyle yapacağız. Düşünün ki şöyle bir parçamız var. Ortadan bölen bir parça var düşünün arkadaşlar. Tam şuradan böyle ortadan böleceğiz arkadaşlar. Bir tarafını yapacağız. Bir tarafını yapmayacağız. Diğer tarafını aynalama komutuyla kopyalayacağız arkadaşlar. Şimdi buradan başlayalım. Bu merkezden başlayıp iki adet daire çizeceğim. Şu daireleri şu merkezden konumlandıracağım. Bu merkezden konumlandırmak için iki daire arasındaki mesafe 40'tı. Yarısı 20 birim sola gideceğim. Şimdi 9'a ve 20'lik iki tane dairemizi çizelim. Circle komutuna geldim. Farenin sol tuşuna bir kere bastım. 9'a 20. Tekrar komuta girdim. Circle komutuna. 20 dedim arkadaşlar. 40 birimdi iki daire arasındaki mesafe. Yarısı 20 arkadaşlar. 20 birim sola gidiyorum. Şu üstten de 20 birim sola gidiyorum. Kuadratından 20 birim sola gidiyorum arkadaşlar. Bunu offset ile atabilirdim. Offset komutunu işlemediğimiz için böyle yavaş yavaş line'dan atıyorum arkadaşlar. 20 birim sola götürdüm. Dediğim gibi az önce dedim ya, bir parçamız olsun, bunu bir kessin arkadaşlar. O parçam şöyle bir eksen çizdim. Yarısını çizmek için. Şu merkezden 100 birim uzunlukta bir line var. Ve 45 derece açı var şu ikisinin arasında. Bu ikisinin çakıştığı yerde dairelerimizi konumlandıracağız. 45 derece ise 22,5 derece bu tarafa, 22,5 derece de bu tarafa arkadaşlar. Bunun yatayla yaptığı açı 22,5 burası. O zaman buraya 67,5 kalıyor arkadaşlar.
100 birim şu merkezden, çakıştığı yerden. Orta modunu kapatıyorum. 100 birim küçüktür 67,5. Açıyı tekrar anlatıyorum arkadaşlar. 45'ti burası. 22,5 burası. 22,5 burası. Bize şu çizginin yatayla yaptığı açı lazım. Şurası. 22,5'tan 90'ı çıkarttığımız zaman 67,5 burası kalıyor arkadaşlar. Şu açısı 67,5. 100 birim uzunlukta girdik. Dairemizi şurada konumlandıracağız. Şimdi burada 10'luk ve 30'luk iki tane dairemiz var arkadaşlar. 10 yarıçapında ve 30 yarıçapında iki tane dairemiz var. Circle komutuna gidelim. Merkezden, çakıştığı yerden 10 ve 30 yarıçapında iki tane dairemiz var arkadaşlar. Arkadaşlar şurası şu merkezden şuraya 100 birim uzunluktu. Şu dairenin yarıçapı 10 birim olduğu için şu üstteki 110 olacak. Bir altındaki 90 çıkacak. Pardon 10 çıkacak, 90 olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü yarıçap 10 birim. Şurada görüyorsunuz. Şuradan şu merkezle şu merkez arası 100 birim. 10 birim ekleyip üstteki yayı çizeceğiz. 10 birim çıkartıp alttaki yayı çizeceğiz. 110 ve 90. İki tane daire çizeceğiz arkadaşlar şuraya. Sonra orayı trimleyeceğiz. Şu merkezden 110 ve 90. Tekrar circle komutuna giriyorum. 110'u yaptık. Şimdi 90 yayımızı çizdik arkadaşlar. En dıştaki yayımızın ölçüsüne de bir bakalım. Şuranın yarıçapı 30. Uzunluk 100 birimdi. 130. Buranın yayını çizmek için 130'luk yarıçapında bir daire çizeceğiz. Sonradan trimleyeceğiz arkadaşlar. 130 dedim. Tam ucuna geldi. Arkadaşlar ben şurayı 150 birim diye attım. Niye? Çünkü dediğim gibi yani kessin istedim. Yani şurayı böyle kessin istedim. Bunu ben kafadan attım arkadaşlar. Siz 200 de diyebilirsiniz. Ama 100'den aşağı diyemezsiniz arkadaşlar. Niye? Çünkü burası 100 birim küçük. 100 birim burası. 100 birimden küçük desek şekli tam kesemeyecek. Yani 100'den büyük dedim, 150. Tam kesti zaten şu an. Bunu şimdi trimleyelim arkadaşlar. Trim komutuna giriyoruz. Farenin sağ tuşuna bir kere tıkladım. Trimledim arkadaşlar buraya.
Daha sonra şuradan şuraya bir TTR var. Yarıçapı 50 olan TTR, şuradan şuraya yarıçapı 50 olan tanjant tanjant radius arkadaşlar. Bunu da trimledik. Buraları trimleyelim arkadaşlar. Şeklimizi görelim, yanlış trimlemeyelim. Şurası, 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 şurası. Trimledik burayı. TR enter enter deyip de komuta girebiliyorduk. Burayı da trimleyelim. Burayı da trimleyelim. Burayı da trimleyelim. Artık şundan kurtulalım arkadaşlar. Şeklimizi çizdik. Bakalım şuraya da trimlememiz lazım arkadaşlar. TR enter enter dedim. Komuta geldim. Ve burayı da trimledim. Şimdi mirror komutundan hiç diğer tarafı çizmeyip mirror komutundan aynalayacağız arkadaşlar. Mirror komutuna geldik. Farenin sol tuşuna bir kere tıkladım. Objemi seçiyorum. Kopyalamak istediğim kısmı seçiyorum. Enter tuşuna basıyorum arkadaşlar. Eksenimi şuradan şuraya koyuyorum arkadaşlar. Parçanızı silmek istiyor musunuz? Hayır. Şunu kaldıralım. Şeklimizi çizmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi ölçülendirmelerini yapalım. Siz de görün. Hata var mı yok mu? Hep beraber bakalım arkadaşlar. 9 20. Şu merkezle şu merkez arasındaki uzunluk 40. Gördüğünüz gibi 9'a 20, radius, tanjant tanjant radius 50. Şu mesafeyi ölçeceğiz. 100 birim. Bunu açısını belirleyeceğiz. Şunu şöyle yapayım arkadaşlar. Tam merkezinden şu merkeze getireyim. Line'dan açısını belirleyelim. Demin onu silmeseydik eksenimizi oradan tekrar bunu yapmamıza gerek olmayacaktı. Olsun. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şu uzunluk 100 birimdi. Onu da ölçelim.
Pardon. Şuradan şuraya 100 birimdi. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ölçülendirmesini yaptık. 45 derece iki merkez arasındaki şu merkezle çakıştığı merkez aralarındaki açımız 45 derece. Line'ımızın uzunluğu 100 birimdi. Yardımcı çizgimizin 100 birim. Şu merkez, şu merkez ve aşağıdaki merkez açısı 45 derece. Ölçülerimiz de böyle arkadaşlar. Bu şeklimiz de böyle. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Videomu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız eğer kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.